Türk kardeşciğizimizin yapmış olduğu Erzurum oyununu, hayatta kalma oyununu oynuyoruz. Evet, e, güzel bir oyun. İlk yeni oyun olarak başlatacağız. Belli bir etaplara doğru gideceğiz ve oyun nasıl oynanır? Mesela e, klavyeden hangi e, tuşlara basıyoruz, ne yaparken neyi kullanmamız gerekir gibi e, şeyleri de öğreteceğim nispeten. Ben de aslında yeni oynadım oyunu. Ee, vallahi vatandaşlarımızın bu şekilde e, çalışma yapması benim hoşuma gidiyor. Bu işlerde paralar var. Ben takdir ediyorum. Ee, oynadığım ve ben hayatta kalma oyunlarını da çok sevdiğim için bu oyunda e, benim tarzım bir şey, öyle söyleyeyim. Biraz zor. O kadar kolay değil. Yani şimdi göreceksiniz ısıyı tutmak falan. Bakın hemen solda ısı değerimizi gösteriyor. Ee, ondan sonra işte uykusuzlukla alakalı o şu yıldırım işareti. İşte yor-, yorgunsun, bir yer bulman lazım falan. Şimdi M harfi klasik map'ten şu sarı noktaya doğru gidiyoruz. Burası bizim hikayemizin ağlarını ördüğü yer. Hızlı gitmek için W Shift zaten. Bu demir yolları buralarda yaban hayvanları çok olduğu için işte domuz, kurt, ayı, işte bunlar bu yolu takip ettiğiniz zaman çıkma ihtimali yok gibi. Ama yan yollarda da e, kimsesiz evler, yani harabe evler ve içerisinde loot yapmak için imkanlarının da çok olduğu yerler e, bulma şansınız oluyor. Bu riski alırsınız. Bu oyundur. E, ona göre hızlı davranırsınız. Ne yapmanız gerekir falan. Bunlar yan yollar. Yani kişiye illa bu şekilde git diye değil de yan yollardan da gidip de bir şeyler yapabilirsiniz. Özgürlüğünü vermiş sonuçta oyun. E, tema güzel. Karlı kayın ormanı mis gibi. Yani güzel bence. Eline emeğine sağlık arkadaş ceyizimizin. Bir Türk yapmış bunu. Ben de diğer e, yayınlardan takip ettiğim kadarıyla Fatih diye bir insan bunu yapmış arkadaşımız. E, tabii ki oyuna verilen paralar, desteklerle bunu daha iyi bir şekilde getirebileceğini inanıyorum ama e, Bunun için bizim de bir şeyler yapmamız lazım. O kişiye bir şeyler, yani milliyetçilik adı altında. Milliyetçilik biliyorsunuz e, şeyle olmuyor, sözlerle olmuyor. Neyse şimdi bakın bu saz sesi geldiğinde hedefe doğru yaklaştığını işaret ediyor senin. İşte nedir? Burada bir cami var. Bir de yanında şurada küçük bir ev var. Bakın hızlı koşayım biraz. Şu. Şurada bir ev var. Şimdi bu evde muhtemelen şu kapıları falan açtığımızda abi her yer kar, kıyamet. Geberiyoruz. Soğuk, üşümeye başladık. Ondan sonra işte susuzluk falan var, güzeldi. Şimdi burada bir olay var. Caminin en üst tarafına çıkıp üst katına çıkmaya çalışacağım. Burada şey var. Göktaşı hikayesi var. Böyle çıkıyorsun. Şimdi buradan sıkıntılı. Buradan orası biraz sıkıntılı. Bunu koşuyorsun koşuyorsun. Böyle düşüyorsun abi. Yakalayamıyorsun. Biraz zor. Yani bazen yapabiliyorsun, bazen yapamıyorsun. Yukarıda bir göktaşı var. Saat de e, dörde yaklaşıyor. Bakın hemen solda saatler, saatimiz var. Havanın sıcaklığı, hissedilen sıcaklık falan, bu değerler aynı bir araba kullanırken ne yapacağımızı niye çıkamadık? Öğrenmemiz gibi. Biraz geri, geri gidiyorum. Bazı oyunlarda biliyorsunuz tam e, duvarın dışında da dursan düşmüyorsun. Biraz mesafe hıp hızlı koşup işte çıkmamız lazım da. Hadi be, sanki yakalayacak gibiydim ya. Son kez yapacağım, deneyeceğim. Şu anda üstümüzde ağırlık da yok. Yani bu ağırlıkların olmaması bizim aslında rahat çıkmamızı sağlaması lazım ama. Şimdi hadi be. Çıkamadık. Başka yerden o taşı buluruz veya belki enerjimiz düştü, geliştiririz de öyle geliriz diyorum. Çünkü şimdi saatleri filan değerlendirmemiz lazım. Fazla vakit harcamamamız lazım. Çünkü ısı düşüyor. İşte bu odun kütükler filan elimizde balta olsa kesip yakıt yapacağız. Yolun karşısındaki eve gidelim.
İlla merdivenden geçirtiyor bizi. Kapı kilitli. Tamam. Hava kararmadan kapıyı aç arkadaş. Üşüdük donduk ya. Türk oyunu yapmışsın, vicdanın yok abi. Şöyle geçip kapıyı da kapat. Böyle geçiyoruz. Ha yazıyor selamünaleyküm, kimse var mı diyorsun. O aleykümselam, kimse yok diyor herhalde. Dolap kapağını açıyorsun. Var ol, nur ol diye ilaçlar, böyle garip garip isimler ama Türk milleti ilaç yapsa böyle şeyler yapar herhalde. İşte burada kömürümüz var. Kömürümüzü topluyoruz. Kömürün üzerine çıkıp da kömür topluyorum. Böyle topladık. Şimdi bir içeri bir ufak tutuşturalım mı diyorsun? Bir ufak tutuşturalım gitsin ya. E basıyorum arkadaşlar. Sobaya nişan alıp. Ateş yok diyor. Ha, kibrit yok diyor mesela. Odunun yok da kömürüm var mesela. Ha, kömürüm dört tane var da kibrit bulmamız lazım. Şurada bir kibrit olacaktı. Kibritimizi de alalım. İşte burada oyunla ilgili hikayeler var anlatacak ama ben ilk başta pis boğazımı doyurmak istiyorum. Bunlar mecbur sarımsak. Sarımsakla da ne işimiz varsa tas tava topluyorum. Şimdi gelelim bir çekmeceden bakalım ne bulacağız. Ne bulduk? Çorap. Allah razı olsun. Burada ne var? Bere. Şimdi bu çorapla bereyi bir ara kafamıza geçiririz. Loot yapmaya devam ke. Şeker ke. La kola. Şimdi fakir yerler la kola alır adam. Ne, ne alacak? Bu da yaprak sarması. İşte boğazımızı doyuracağız. Ya ben bu sobayı heh, şimdi bir sobayı bir yakayım kardeşim. Kafam çalışmaz benim şimdi. Sobasız olmaz bu iş. Heh, bir kibriti ateş yak diyorsun. Bir kibritle bir kömürü atıyor kafadan kendi. Langırt. Şimdi sobanın saati önemli. Ne diyor? elli dokuz dakika. Tamam mı? Saat dört buçuk. Beş buçukta bu soba biter. Benim de şurada derecem fullenir. Yani şu kağıdı bir okuyalım şimdi, kafa rahatken. Şuraya geçeyim, şu koltukta oturayım. Ben belimiz ağrıdı ya. Gez baba gez. Şimdi nişan alıyorsunuz küçük şeyle. Hemen E'ye basıyorsun, yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu sabah askerler geldi, göktaşı çarpmasından dolayı köyleri tahliye ediyordu. Beni almadan eğer bunlar Allah yardımcımız olsun. Doğru söylüyorsun. Neler oluyor lan burada? Göktaşı çarpması, tahliye çok geç olmadan imamı bulmam lazım. Vallahi imamı bulacağız bence. İmamı bulacağız ama aynen çok geç olmadan da bizim de çıkmamız lazım. İmam efendinin yanına gitmemiz lazım bence de. Vallahi şimdi bu oyunda arkadaşlar bir tipi denilen hikaye ha, başlamış zaten. Şuraya bak, göz gözü görmüyor. Çok sıkıntılı bir durum. Ben hiçbir şey... Gerçi bunun üstüne çıkmam lazım. Bir saniye bir saniye vallahi tipi mipi anlamam ben. Yani olmazsa geceyi bile burada geçiririz. Çünkü bazı şeyler olmadan olmaz. Hani en ufak mesela bir lootlarda en ufak şey sana diyor ki o lazım. Bir tane şey için hayati bir şeyi yapamazsın. Dur şunun içine. Tamam, atladık. Neyimiz var abi bak. Burası üst katta kapı, kilitli kapının içine giremediğimiz yerin tepeden girmesi. Kibrit, fazladan bir kumaş, işaret fişeği. Baktık nalları dikiyoruz. Hurda metal. Bir tane de burada var işte. Alınacak şeyler bunlar mesela. Geri kalanlar dekor. İşte ne diyor? Plastik hurda. Bir şeyler yapıyorsunuz mesela. Bunlar için kullanılacak argümanlar. Şurada kumaş. Soğuktayız arkadaş. Baksana ne diyor? Dışarısı. Hissedilen eksi on altı. Şimdi merdivenin yanına gidiyorsunuz. Merdivenden çıkmak için E tuşuna basıyorsunuz. O merdiveni yakalıyor. Ondan sonra direkt W çıkıyoruz. Başka da işimiz kalmadı ama hava da çok soğuk. Map'e bir bakalım. Ne diyor bize? Şuradaki sarı yere git diyor bize. Bence oraya şimdiden gidelim. Yani ben geceyi burada geçirebilirim. Yani üç dört tane kömürüm var. Ama yolcu da yolunda gerek diye de bir şey var. Çünkü orada şeyimizi, e, gecemizi geçirelim diye düşünmekteyim. Şimdi ben map'e her seferde bakmak lazım. Bakın nasıl gidiyoruz, nasıl veriyoruz, nasıl gidiyoruz. Şöyle kafayı çevirdim ben, hizalanayım. Ha, tam tersi. Şimdi ben yapayım. Ha. Demek ki neymiş? Şu caminin arkasından dolandım mı devam. Şu demir yolu. Abi nasıl bir kar. Şu demir yolunu takip edelim. Biraz hızlı koşayım ben. Abi nasıl üşüdüm ben. Beremizi meremizi de giyemedik ya. Ayvayı yedik. Keşke sobada ısınsaydık. Ya bu kar tipi nereden bastırdı ya.
Böyle gideceğiz. Bakalım bir daha map'e. Pek doğru gitmiyoruz ama kavis çizdiriyor bize. Şöyle bakayım, bir daha bakayım. Aynen. Hafif sağlı şöyle gideceğim. Valla kurt, kuş bir şey olursa gittik. Zaten soğuktan gidiyoruz şu anda. Çok soğuk. Bu oyunun başında böyle bir soğuk çıkması bize bir defa nerede olduğumuzu hatırlatıyor. Kendimize getiriyor. Yani bu böyle bildiğin naylon oyun değil diyor. Bu diyor, burası Erzurum diyor. Öyle Antalya'nın sahilleri değil anam diyor. O yüzden kendine bir geliyorsun. Zaten o oyun modu seni kendine alıyor. Oyundaki çar, şöyle göstereyim çarımı. Pardon. Yanlış tuşa basınca. Evet. C tuşuna basıyoruz. Oyundaki çar hakikaten senin kurtarmasını istediğin adam o haline geliyor. Bunun canı senin canın oluyor. Gidelim şöyle çar. Sevgili çar. Az kalmış. Ha, biz bu imamı bulacağız, dur. Abi şu anda var ya, önümü göremiyorum ki. Mesela on metre önümde bir bina olsa ben onu göremem. İşte bu tipi çıkmadan biz çıksaydık yola, şu camideki o tuğladan ben çıkamadım. Siz çıkarsınız, siz bilirsiniz bu işleri, atlarsınız, zıplarsınız. Demek ki ben de bu konu pek iyi değil. Biraz acele ettim yani, gideyim. Boş ver dedim göktaşını, biz bulalım biz çorbada sefer tasını. Abi biz neredeyiz şu an? Dolanıyoruz bunun etrafında bir saniye ya. Şöyle bir dolanayım bakayım. Olmadı. Öbür tarafa döneyim. Şöyle bakayım. Şöyle dönüyorum, dönüyorum. Bakayım bir saniye. Tam arkam diyor. Tam arkam. Nerede abi bu? Hani böyle laf söyleyip de siz de cevap verseniz ne güzel olur değil mi? Nerede bu? İşte abi aşağı sarkıyorsun oradan direkt soldan falan böyle bir bir şey olsa. Çarımla beraber baş başa kaldım soğukta. Aa, bir şey gördüm, hayal meyal ağaçmış o. Kaldık burada. Kaldık burada abi.
Nasıl ayaklarımı hissetmiyorum ben şu anda. Parmak uçlarım buz kesti şu an. Deseler ki şu soğuktan kurtulmak için lanet olası serçe parmağını keser misin? Al derim, kurda köpeğe at yani. Eziyet çok fena. Yalnız hiçbir şey bulamıyorum. Bir o saz bir çıksa müzik yani o bir çıksa dese, der ki işte yakınsın. Müzik bize evin geldiği eve yakın olduğumuz falan anlatmış oluyor. Sonunda geldik. Bulduk. Göz gözü görüyordu. Görmüyordu. Tartışmalar arasında imamı da kaybetmişiz arkadaşlar. İmam, imamın kayığına binmiş. Bilinmez yolculuklara gidiyor. İmamın ee, vasiyeti var. Bunların hepsini yerine getireceğim ama benim vasiyetim yazılmadan bakın canım düşmüş, malım düşmüş. Ben hemen üst kata ilk bulduğum yere kendimi atıp ateşimi yakıp hatta geceyi de burada geçirip evet. Kapı kapan. Evet. Bu, bu ufak harabede şurada ateşimizi yine E harfine basıyoruz. Üç kömürüm var. Ve ateş yakıyoruz. Ve ısınmaya başlıyoruz. Ve yeni maceralara doğru atılırken ilk videomuzun sonuna gelip yenisini beraberce oynayıp göreceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu oyunun devamını izlemeyi de unutmayın. Benden iyi kimse öğretemez iddiasıyla girdim bu işe. Çünkü her şeyi göstereceğim, öğreteceğim. Tuşlar, taşlar, kıvır zıvır her şey. Ateşle sizi uğurluyorum. Tekrar görüşmek üzere. Aynı kulübeden devam.